Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yüklediğim bir pinpon oyununa giriyoruz. Ee, uzun zamandır video gelmiyor. Şimdi gelecek işte. Şöyle biz bir yıldızız. Şu takım ama aynı. Tamam arkadaşlar, giriyoruz. Girdik. Tamam arkadaşlar. Birden başlıyor. bir sıfır yeniyordum. Hadi be. Neyse arkadaşlar. üç bir. üç iki. Ben eskiden bu oyunu oynuyordum arkadaşlar. Daha YouTube kanalım olmadı da. Arkadaşlar ben antrenmanlar falan var bu oyunda. Antrenmanlarda siz sıkılmayın diye ben antrenmanları videoya başlatmadan önce yaptım. Ve dört dört oldu. Ve beş dört oldu. Arkadaşlar yeniyoruz. Geriden gelip yenmeye başladık. beş beş. Siz zaten rekor görüyorsunuz. Söylememe gerek yok. Bu videoda biraz sessiz olabilirim. Yani siz her şeyi görüyorsunuz. Ve yedi beş. sekiz beş. dokuz beş. on beş yaparım artık. ona beş yaparım artık arkadaşlar. Dedim ve yaptım. Geriden gelip onu yenmeye başladık. Şu an beş fark var aramızda. Ve buradan da on bire altı yaptık. Devam et diyoruz. Ve yerlerimiz değişti arkadaşlar. Artık ben biraz kötü oynayabilirim. O yerde bence iyiyim ben.
Kayra, benim telefonum sende mi? Yok mu?
Arkadaşlar özür dilerim, annem geldi, durdurmak zorunda kaldım. Telefonunu arıyormuş annem. Ee, Ve arkadaşlar iki iki oldu sanırım durum. Yok bir sıfır şu an durum. Ay yok üç iki. Ve ben yeniyorum şu an arkadaşlar, dört iki durum. Şöyle beş iki yaptık. Dediğim gibi ben eskiden bu oyunu oynuyordum. O yüzden biraz iyiyim. Evet. Ya da antrenmanlarda biraz iyiydim, o yüzden de olabilir. Hadi be, vuramadım. <laughs> Hadi be. Hop. Hoppa. Evet arkadaşlar, buradan sekiz dört yaptık. Bunu, bunu da on bir, on bir yapar mıyım? Bunda da arkadaşlar bence yaparım. Bu arada arkadaşlar bu oyunu arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber karşı karşıya oynayabilirsiniz. Ee, biz eskiden Umut'la oynuyorduk bu oyunu karşı karşıya. İsterseniz oynayabilirsiniz ve on neyse devam ediyoruz. Siz zaten skorları görüyorsunuz. Adam önceden beşmiş, ay altıymış, sonra beşe düşmüş. Geri döndüm arkadaşlar, reklam girdi. Ben burayı seviyorum. Sonra şuradan böyle. Hadi bakalım yenecek miyim? Oyna diyorum. Dedim. Ve bakalım yenecek miyim? Adam benden güçlü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunlar skin değil. Bunlar şey. Oy, buradayken böyle gözüküyor da. Adam ne yapıyor ya? Öf, adam ne yapıyor? Arkadaşlar böyle bir, siz çok güçlüleri seçmeyin. <laughs> Ben videodayım diye seçtim de. Ben de bir daha güçlü seçmeyeceğim güçlenene kadar. Arkadaşlar adam ne yapıyor? Çıkma yok mu çıkma? Ben bu adamla kapışmam. Ee, arkadaşlar ben bu adamla kapışmam. Çıktım ben vallahi.
Hmm. Çok oyunculuğa basıp sanırım arkadaşlarınızla. Yok. Ha, arkadaşlar kariyerde böyle şeyleriniz var. Kulüp mesela var. Bakın. Kulüpte antrenmandaymış. Ya da antrenman yaptığım için. Antrenmanı geçtim. Mezun oldum antrenmandan. Neyse arkadaşlar. Ödüllerim hiç yok. Hiç ödülüm yok. Neyse o zaman şuradan gelin bir bakalım nereden arkadaşlarınızla oynuyorduk. Ha, antrenman bu arkadaşlar. Ee, sonra seçenekler çık. <clears throat> Çık. Çok oyunculuğdan yapıyordunuz herhalde arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Durun bir dakika, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce bir şey oldu, o yüzden öyle yaptık. Sakın buradaki şeye basmayın. Ben öylesine bastım yani nereden olduğunu hatırlamak istedim. Evet arkadaşlar, on üç doksan dokuza yani on dört liraya şuradaki gördüğünüz şey yapıyor, geliyor. kırklık. kırk. Evet arkadaşlar, Minecraft hesabım var, bunu da biliyorsunuz ki Minecraft videoları çekiyorum. Değil mi? E işte Minecraft videoları çektiğim için bir tane de e, sadece Minecraft videoları çekeceğim. Çekeceğim yani. Kanal açayım mı? Yorumlara yazın. Ona göre açacağım. Hızlı oyun. Bu son oyun olsun arkadaşlar. Konuşmaktan zaten yoruldum ben. Şunu şöyle yapalım. Ben artık hep bu, bu adamla kapışırım biraz böyle güçlenene kadar. Ay yoruldum arkadaşlar. Hmm, sarı pimpon topu. Sarı top var. Arkadaşlar direkt pimpon oyunları yazsanız zaten çıkıyor.
Bu oyun. Yani direkt yazsanız çıkar son maç. Ya böyle çok fazla maç yapmadık ama bence ilk videodan bugün, yani uzun zamandır ilk videomu çekiyorum, uzun zamandır çekmedim. Yani bu kadar yeter bence ya. Bu bunun ilk videosu. Bu bitsin, kapatacağım. Ve, da, ve daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Devam. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Evet diyorum. Bu tarz videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız diyecek. Bu tarz videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Bye bye.